Çok seviyorum. Çok çok seviyorum. İnşallah yeniden yeni bir dizide buluşacağız.
Anan benim kurduğum dar ağacına çıktı. Şimdi sen de ananın çıktığı dar ağacındasın. Ya oradan ineceksin ya da tekmeyi koyup pis canına nihayet vereceksin.
Yaşadığı Yalova'da bu kez hava almak için dışarı çıkıyorduk. Laz Ziya'nın sitem dolu son sözleri yürek burkuyordu.
Biliyorum. Kimleri kimleri az kaz kattıklarını da bilirim ben. İyiler zaten ancak kendi yaşamlarını sürdürebilirler. Başka bir şey yapamazlar ki, ancak idare ederler. İyi oldukları için zor şartlarda yaşarlar. Öbürleri rahat yaşar. Düşenin dostu olmaz tabii ki. Düşürülebiliyorsun. Birileri düşürebilir.
Çakır! Torunlarıma çok iyi bak.
Baş üstüne. Onlar da ellerinden öpüyorlar.
Oy Asiye Asiye, tütün uydum kesiye. Baban seni veriyor da bir elmek bırak. Siye ol nazimim.